Hepimiz bir erkeğin bir kadına karşı liderlik etmesi gerektiği söylendiğinde bunun ne anlama geldiğine dair genel bir fikre sahibiz. Ancak bunu daha ayrıntılı bir şekilde ele alırsak çok daha net hale gelir ve bir kadına karşı flört sürecinde liderlik etmek çok daha kolay olur. Bu videoda bir kadına karşı nasıl liderlik edeceğine dair yöntemleri paylaşacağım seninle. Amacım bunu senin için daha açık ve uygulanabilir hale getirmek, böylece kadınlarla başarılı olmanın önünü açmak. Liderlik etmek diktatörlük anlamına gelmez. Bu iki kelimenin farklı olmasının bir nedeni var. Elbette bazen kadından da sinyaller alacaksın. Bu karşılıklı bir etkileşimdir. Tıpkı bir dansta olduğu gibi. Bir kişi liderlik eder ama iki taraf da katılım gösterir. Bu süreci bir dans gibi düşünmek, bir kadına liderlik etmek ne demektir sorusunu anlamanın en iyi yollarından biridir. Liderlik genellikle bir sonraki adımı aktif olarak atmaktır. Bazen kadın ilk adımı atabilir, bu sorun değildir. Ancak genelde liderliği sen üstlenirsin. Kadın sana bir sinyal verdiğinde ona göre tepki verirsin. Ama başlangıçta sen liderliği üstlenmiş olursun. Evet, ilk yöntem. Kadını randevuya davet ederken spesifik bir gün, saat ve aktivite belirle. Erkeklerin yıllardır yaptığı en büyük hatalardan biri şudur. Ne yapmak istersin? Ne zaman uygun olursun? Programın ne zaman müsait? Gibi şeyler söylerler. Hayır, bu süreci sen yönlendirmelisin. Senin için uygun olan gün ve saati seç. Mesela salı akşamı sekizde benim için çok uygun. Ve belirli bir aktivite planla. Salı akşamı saat sekizde şu kafede kahve içelim mi? Ne dersin? Gibi net bir teklif sun. Bu hem onun evet veya hayır demesini kolaylaştırır hem de ilgisini ölçmeni sağlar. Eğer salı olmaz ama çarşamba uygun olur mu gibi alternatif bir gün sunarsa bu da iyi bir işarettir. İlk buluşmadan sonra, hatta evlilikten yirmi yıl sonra bile hala randevuları planlamalı ve kadını davet etmelisin. İşte bu liderliktir. Gün, saat ve aktiviteyi sen belirle ve kadına ne istersin demek yerine onu planına dahil et. Tabii ki önceki buluşmalarda kadın sana yapmak istediği bir şeyi söylediyse, örneğin bowling oynamayı sevdiğini belirttiyse, üçüncü randevuda onun bowling oynamaya davet edebilirsin. Bu onu dinlediğini gösterir. Ama ilk randevu için konuşmaya ve bağ kurmaya odaklı sade aktiviteler seç. Kahve içmek, dondurma yemek ya da yürüyüş yapmak gibi. Gürültülü, birbirinizi duyamayacağınız yerlerden kaçın. İlk randevuda odaklanman gereken şey birbirinizle kurduğunuz bağdır. Dolayısıyla kadını davet ederken her zaman belirli bir gün, saat ve etkinlik teklif etmelisin.
Ayrıca genelde ilk konuşmayı da sen başlatmalısın. Bir kadını gördüğünde ona yaklaşmak da liderliktir. Onun telefon numarasını istemek de öyle. Bütün bu adımlar flörtteki lojistik liderliğin parçasıdır. İkinci yöntem. Randevuya gittiğinde ve mekana ulaştığında masayı sen seç. Eğer garson yer göstermiyorsa karar verme işi sana düşer. Basitçe şu masa uygun de ve onu oraya yönlendir. Mükemmel masayı seçmen önemli değil. Önemli olan kararlı olmandır. Bir masa seç ve net ol. Bu masa iyi de ve ilerle. Ancak eğer kadın şuradaki masa nasıl derse ve bu daha iyi bir fikirse ona kulak vermelisin. Liderliği sen başlatıyorsun ama onun geri bildirimiyle birlikte hareket ediyorsun. Aynı şey aktiviteler için de geçerli. Üçüncü randevuda bir aktivite teklif ettiysen ve kız bu bana göre değil, şunu yapalım mı dediyse harika fikir de ve uyum sağla. Ya da saat sekiz olmaz, dokuz olur mu dediğinde tamamdır demek liderliğin esnekliğidir. Liderliği ilk sen alırsın ama onun da daha iyi bir önerisi varsa bunu dikkate almalısın. Üçüncü yöntem, randevunun enerjisini ve konuşmanın yönünü sen belirlemelisin. Kadın kötü bir ruh halindeyse onun fikrini değiştirmek zordur ama ruh halini değiştirmek mümkündür. Yani duygu durumuna odaklanmalısın. Bu çoğu kadın için değerlidir. Kadının ruh halini pozitif bir yöne yönlendirmek için sen önce pozitif olmalısın. Onun ruh haline göre şekil almak yerine sen enerjiyi yönlendirmelisin. Konuşmada da aynısı geçerli. Flörtte eğlenceli bir aşamadaysanız bunu sürdürebilirsin. Ama biraz daha derin bir bağ kurmanız gerekiyorsa sohbeti o yöne kaydırmalısın. Konuşmanın yüzde altmışı ile yüzde seksenini kadının yapması idealdir. Sen ise yönü belirlemelisin. Dördüncü yöntem. Buluşmaları bitirmeyi de sen yönetmelisin. Başlangıçlar kadar bitişlerde de lider olmalısın. Randevular bir saati fazla geçmemeli. Sonunda gerçekten güzel vakit geçirdim ama artık gitmem gerekiyor de. Bu seni kararlı ve kendine güvenen biri olarak gösterir. Özellikle kadınla aranızda çekim varken ve eğleniyorsanız randevuyu senin bitirmen güçlü bir erkeksi davranıştır. Beşinci yöntem. Fiziksel yakınlaşma sürecine de sen liderlik edersin. Eğer sadece eğleniyorsanız flört ve yakınlaşma sürecini sen yönlendirirsin. Eğer uzun vadeli bir ilişki arıyorsan o ilişkinin duygusal olarak gelişmesini sağlayacak süreci de sen yönetirsin. Bu ben seni seviyorum şimdi sıra sende demek değildir. İlişkinin nereye gideceğine dair sorumluluğu sen alırsın. Elbette bazen kadın da öncülük edebilir ama sen liderliği varsayarak hareket etmelisin.
Altıncı yöntem. Uzun vadede kadınla birlikte olsan bile ilgisini yüksek tutmak senin davranışlarına bağlıdır. Onun ilgisi zamanla azalıyorsa bu genelde senin davranışlarının yüzündendir. Eğer belirli ilişki bakım ilkelerini uygularsan kadın sana on üzerinden dokuz ya da daha yüksek ilgi göstermeye devam eder. Bu neredeyse garantidir. Elbette istisna durumlar hariç. Ağır travmalar, geçmişten gelen duygusal yükler gibi. Yedinci ve son yöntem. Kendi mutluluğunun lideri ol. Bir kadından seni tamamlamasını ya da seni mutlu etmesini bekleme. Kendini sev ve kadını bu mutluluğa davet et. Kendi duygularından sen sorumlusun. Bir kadının seni mutlu etmesini beklemek gerçekçi değildir. Güçlü bir iç dünyaya sahip ol ve ilişkiyi buradan yönet. Son olarak bu liderliği sürdürebilmek için ne yaptığını bilmen gerekir. Flörtte hangi adımların gerektiğini bilmeden bu dansı yönetemezsin. Bu yüzden rehberler ve eğitmenler önemli. iki üç ay içinde kadının sana aşık olmasını sağlamak ve onu mutlu bir şekilde yanında tutmak senin sorumluluğundur. Eğer bir ilişki arıyorsan veya sadece flört ediyorsan ve süreci en baştan yatak odasına kadar nasıl yöneteceğini öğrenmek istiyorsan benim Kadınları Elde Etme Sanatı Mükemmel Flört Planı adlı e-kitabımda bütün adımları anlatıyorum. Kitabımla ilgili linki yorumların başına koyuyorum. Oradan bakabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.